Arkadaşlar merhaba. Bugün SolidWorks üzerinden bir kavanoz çizimi yapacağız. Teknik resmimiz burada. Çizim ön düşlemi, konuşamadım, ön düzlemi karşıma alarak başlıyorum. Öncelikle bir merkez çizgisi oluşturacağım. Merkezin boyunu bana, uzunluğunu bana 71 birim olarak vermiş. Daha sonra objeyi çiziyorum. Şöyle bir objem var. Şunu dikey olarak ayarlayalım. Daha sonra şöyle gidiyor. Şöyle gitti. Şurada bıraktık. Aşağıdan bir çizgi çizelim. Yay gibi yapalım onu. 3C'ye tıkladım. Bura ve bura şöyle. Daha sonra aşağıdaki yeri çizeceğim. Şöyle bir yer geleceğim. Sonra şöyle şöyle gideceğim. Bırakacağım. Kabataslak çizdik. Ölçülendirelim. En aşağısı 25'miş. 50'ymiş. Yani yarısını olur. 25. 35'miş. Bura ve burası 5 birim. Şurada vermiş. Ve birler arasındaki uzaklık 1'miş arkadaşlar. Ctrl Z diyorum. Şurada bir hata yaptım. Şöyle şöyle çekeyim. Şöyle çekeyim. Burası hatalı oldu, bir saniye. Hatalı olmasının sebebi şunu bir sil bakalım. Seni bir silelim. Hı. Şu 5'i ben yanlış verdim arkadaşlar. O yüzden hatalı oldu çizim. 5 şununla şunun arasındaki mesafe 5 olacak. Şöyle. Şu ve şunun arasındaki mesafe. Tamam, burada 5 olacak. Pardon. Şunu aşağı çekmem gerekiyor. Heh, şu an oldu. Hemen şuraları verelim.
Lan biri gene yanlış verdik ya. Acele edeceğiz diye. Uza bakalım. Hı. Şurada ve şurası mesafe 1. Aşağısı bitti. Yukarısını ver. Ölçüsünü verelim. <coughs> 60.5'miş en dış kenarı. Akıl ölçendirmeye geliyorum. Şurası 56.5'in yarısı olacak. Şurası da 48.5'in yarısı. Gördüğünüz gibi. Şuradaki dış kenar uzunluğu 5'miş. İçtekinin uzunluğu 5, dıştakinin uzunluğu 4'müş. Ama onları verelim. İçteki bu. Bura 5. Bura 4. 8.5'miş şu noktayla arasındaki mesafe. Başka ne kaldı? Şurası 50.5'miş. Son olarak şuraları birleştiriyorum. Oranın bana yarıçapını R olarak vermiş. Yani eş merkezli demek oluyor bu. Yaylarını seçtikten sonra eş merkezi olarak ayarlıyorum. Şuraları yardımcı olarak ayarladım. Şuraya da yardımcı olarak ayarlayacağım ama öncelikle şurayı bir ayırdım. Ve buraya yardımcı yaptım. Ve şöyle birleştirelim. Daha sonra şuralarda R'si 1'miş. Hemen o radyüslerini veriyorum. Şu aşağıdaki radyüsleri veriyorum. Şuralar 3'müş, şuralar 4'müş. Hemen onlara veriyorum. Buralarda da yardımcı olarak ayarlayalım. Şöyle. Son olarak ne kaldı arkadaşlar? Şurada R'si 0.7 olan bir radyüsümüz var.
Burayı da R'si 0.7 olarak ayarladık. Döndürerek katı oluşturma diyorum. Obje olarak burayı seçtim. Buraya yaklaşıyorum. Şöyle. Bunu kapatıyorum. Döndürme ekseninde şurayı seçtim. OK'ye bastım. Şimdi şu kesit görünümünde bakın R'si 42.7 olan çember var ve bu çember en dıştaki çember ile en iç mi bu? Yok. Evet, R'si 42.7 çemberle şurayı birleştireceğiz. Yani şöyle kontrol 1 ile ön görünüşü açtım tekrardan. Buraya bir çizim açalım. Öncelikle iki tane nokta atıyorum. Bir şuraya, bir şuraya. Bu noktaların ölçümlerini vereceğim. Biri 10 birimmiş, diğeri 0.5'miş. 10 olarak ayarladım. Ayarladıktan sonra 3 nokta Y'ye tıklıyorum tekrardan. Akıllı ölçümlendirmeye geldim. 42.7 dedim. OK'ye bastım. Daha sonra burayı, pardon, objeleri dönüştür diyorum. Şu kenarı seçtim. Burayı çizime dönüştürdüm. Buraya geldim. Şöyle budama işlemini yaptım. OK'ye bastım. Şurada R'si 20 birim uzaklığında bir eksen varmış. Onun etrafına döndürme yap diyor. Kesit görünümünü açalım. Ortam kapanmasını kapatıyorum. Pardon, zaten kapalıymış. Merkezcisine geldim. Şöyle bıraktım. Akıllı ölçümlendirme ile buraya burası mesafeyi 20 olarak ayarladım. Okey. <clears throat> Döndürme işlemini, merkez işlemi, çizim işlemini tamamladım. Şimdi döndürme komutuyla burada bir şekil oluşturacağım. Çizimi düzenle diyelim tekrardan şu kesit görünümünü kapatalım. Unsurlardan döndürerek katı oluşturmadan gördüğünüz gibi zaten şekli verdi. OK'ye bastım. Burası şimdilik böyle dursun. Bundan kaç tane olacak? 40 derece olarak vermiş. 360 derece olacak. 9 olacak. Döndürmeyi dairesel çoğalt ile Şunun etrafına çok 9 tane yap. Şöyle bakın, iç içe saçma sapan bir şey oldu. <laughs> Düzelteceğiz şimdi. Kesme işlemi uygulayacağım. Kesme işlemi ilk olarak şurayı, yani kesme işlemi uygulamak da aslında çok basit. Şöyle yaklaşalım. Şuna bir yaklaş diyelim. Öncelikle bizim ilk döndür komutunu çizimini düzenle diyorum arkadaşlar. Ve şuradaki çizimi kopyaladım. Ve çıktım çizimden. Daha sonra bu düzleme tekrardan bir çizim açıyorum. Yapıştır dedim. Gördüğünüz gibi geldi. Taşı diyorum. Yakaladım şuradan. Şuraya bıraktım. OK'ye bastım. Şimdi bundan sonraki işlem çok basit. Sadece şuraları çizim haline dönüştüreceğiz ve kapatacağız. Hatta kapatmamız da gerek yok. Şöyle yapacağım. Şöyle burayı kapattım. Bir de şurayı kapatalım. Şuraya şey görüntüsünü alayım da daha net görün. Şuradan başladığı için şöyle kapatsam yeterli olur. Unsurlardan ekstrüzyon ile kes diyorum. Düzlem olarak şurayı ve şey yaptım. Çizim olarak da şurayı seçiyorum. İki tane bölge ve kes işlemi uyguladım. Kesme işlemini temiz bir şekilde yapmış olduk. Bakın. Tıtatıdan. Radyüslerini verelim. Radyüsleri de 3'müş. Geliyorum arkadaşlar. Radyüse tıkladım. 3 olarak ayarladım. Şöyle seçimleri temizlediğim. OK'ye bastım. Tekrardan radyüse geliyorum. Tekrardan radyüse geliyorum. Şöyle işlemimizi uygulamış olduk. Şimdiki ölçüleri gizleyelim. Orijinimizi gizleyelim. Buna bir malzeme atıyorum hemen.
Hatta şunu atayalım. Şöyle gördüğünüz gibi sahneyi de değiştirelim. Evet arkadaşlar, çizimimizi tamamlamış olduk. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.